Arkadaşlar merhaba, oyun çok hızlı başladı. Peki ben neden buraya daldım böyle? Kaç? Bizim redimiz ne alemde? Abi oyun giriş bile yapamadım. Hoş geldiniz bile diyemedim.
Truly wise man.
Direkt adamlar bize direkt baskına geldi. Pençeyi de orada yanlışlıkla kullandım.
Nothing is truth of the
Hadi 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 hadi, hızlı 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 hızlı. Canımın azalmasını hiç istemiyorum. Şu anda haritada karşı tarafın redinin durduğu gözüküyor ama bilemiyorum tabi. Gir şu çalıya. Yok abi, Odette'in ultisi sıkıntı. Lesley.
Fake force. Nothing is you have slain an enemy.
Kaç.
Your team destroyed an enemy has been slain. Ally has been.
Çekil çekil çekil. Keşke orada kaçmak yerine bir tane daha vursaydım, en azından kilimiz gelebilirdi. Hemen yukarıya. Yukarıya sadece bakacağım arkadaşlar. Üste gidip geleceğim şimdi. Vazgeçtim.
Nothing is true. You have slain an
Şimdi gideceğim. Şimdi gideceğim. Biraz durup geleceğim. Arkadaşlar oyun çok hızlı başladı ya. Oyun ben böyle beklemiyordum. Gerçekten. Yukarıya çıkayım hemen. Feni Feni Feni.
Ally has been slain. Killing spree.
Ayıp değil mi yani, orada benim adamıma öyle atar gider yapıyorsun. Aşağıda da Natalie bizimkileri burada bir yer. Natalie de mi pusuyor acaba? Göremiyorsun ki. Çalılar her zaman sıkıntılı abi, kontrol etmen lazım. Şunu şöyle yapayım da gelen olursa. Al şunu. Red de geldi. <clears throat> Hadi hadi hadi, hızlı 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 hızlı.
Lütfen yani. Oy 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 arkadaşlar.
Give me name.
Oy.
Ally has been slain.
Abi Fanny ile hiç öyle teke tek karşılaşılır mı ya? Şu anda karşılaşabilir yani.
Nothing is true.
Ya çık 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 çık. Oo arkadaşlar. İnşallah ultisini kullanmaz. İnşallah ultisini kullanmaz.
Has been slain.
Yok abi durmayacağım. Kaç kaç. Zaten geldik. Abi çok değişik bir maç oluyor şu anda benim için bu.
Has been slain.
Varış atacağım hemen şuraya.
Give me
Şuradan şu çalıya.
What's the truth? Nothing is true.
Lan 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 lan.
Shut down.
Abi amacın ne burada? Neden yani? Tosbağa'ya şimdi sadece bir deneyeceğim.
Ally has been slain.
Şöyle şunu da atarsam olacak gibi ya.
Serve the light.
Harbi olacak. Yukarıda bir şeyler dönüyor ama. Al şunu.
Turret under attack. The turtle.
Gir şu çalıya. Kim geliyor ya? Natalie. Korkma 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 abi, ben buradayım. Bırak gelsin o sana.
Give me names and I will give you blood. No enemy has been slain.
Olsun. Red'e gideceğim hemen. Bekletmeyeyim. O iyi.
Ally has been slain. Killing spree.
Tövbeler olsun oraya hiç.
Double kill.
Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Feni yukarıda yine bir şeyler yapıyor. Şuraya bir bakacağım. Daha bunu almadı mı? Abi hiç orman kesemedim doğru düzgün. Hep böyle adamlara yürüdük. Adamlar direkt bize bastı oyunun başında.
Our turret has been destroyed.
Yok o iş biraz yaş yani. Natalie ile teke teke girersem Johnson burada.
What's the truth?
Hiç gerek yok yani. Şöyle ayakkabıyı almayacağım. Ayakkabı vardı. Şunu al ilk başta. Abi oysa ki doğru düzgün de gelişemedik he. Daha.
Turtle resurrecting soon.
Yok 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 yok. Peki ben yukarıdan gidersem ne olur?
Nothing is godlike.
Gel <laughs> hadi. Bana niye geliyorsun sen? Hayır, neden ben yani anlamadım. Abi biraz para kasmak istiyorum gerçekten. Yapmasaydı keşke, ölmeseydik hiç ya. Hızım 327 ama az bir, yani yavaş geliyor şu anda. Hani gölge hızında kaçtığımız zaman çok hızlı gözüküyor ya. Eyvallah kardeşim. Lesley.
Give me names and I will. Nothing is true.
Lan!
Our turret is under attack. Enemy has been slain.
Lesley burada bir yerde olmalı. Gitmediyse tabii. Aa, yukarıda Fanny ile beraber. Yok abi, orası sıkıntı.
Ally has been slain. Enemy has been slain. Nothing is
Lan çık şuradan.
Enemy has been slain. Your team destroyed.
Abi o Fanny'yi ben nasıl kaçırdım ya? Ben o Fanny'yi nasıl kaçırdım ya? Natalie.
You have slain an enemy.
Abi saçmalama istersen ya. Dur şurada bir durayım. Az bir nefes alalım.
Our turret is under attack.
Şunu al. Biraz para kasılsın ya hiç. Para kasılmadı. 9 dakika oldu.
Forced me to become a
Lord burada duruyor. Şuna gireceğim. Cilops aşağıya indi. Bir Fanny oradaydı en son. Al hadi bunu al.
Give me names and I
Sonra da şunu al bir. Bir Lord'u kessek mi acaba ya?
Geldim geldim geldim. Yok. Yok. O iş yaş. Hemen hemen hızlı hızlı hızlı. Alacaktım da Leslie'yi alınca. Leslie de iyi kasıldı bu arada arkadaşlar.
Turret is under
Ben orada bir red görmüş gibi oldum ama. Natalie, Natalie, Natalie gördüm seni.
Nothing is true. If you have slain an enemy.
Gördüm seni.
Wasn't me.
Abi ultini yapma işte ya. Ultini yapma. Orada biri vardı. Burada biri vardı ya. Neyse şunları bir toplayayım. Minyonların önü açılsın da.
Under attack.
Red'e gideceğim hemen.
Our turret has been destroyed.
Saçmalama. Ya abi ne yapıyorsun ya?
Truly wise
Cilops. Saçmalıyorsun artık ya. Yok. Ultisi bitti mi?
You have slain an enemy.
<laughs> Öldü mü ya o? Yani sen adamlarımı gel öldür. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi devam et, öyle mi? 3600 hasar yengeçe, yani güzel bir hasar aslında. Abi dalacağım. Dalma dal. Gireceğim. Tahamuz buradaydı. Gir içime gir gir, haydi haydi haydi. Abi hiç doğru düzgün para kasamadık bile ya. Hepsi öldüğü için şu anda rahatım bu anlamda. Red de geldi. Oyunu bitirecek galiba bizimkiler hemen. Yani şu anda düz vuruşum 1600 vuruyorken ulti ile beraber vurmam filan çok iyi olur. Natalie geldi. Ah, çime giremedim mi? Geliyorum, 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 geliyorum.
Your team destroyed a turret.
Ya abi. Tamam yeter. Biraz hasarını çektim ama mecburen yani, yoksa adam da ölüyordu. Şöyle şurada bir durayım. Buff'ları da yok. Fene geliyor. Gelemiyor. Şu anda kalkanı da var. Tosbağa'yı almış sanırım. Belliydi arkadaşlar ya. İzledim sadece. Gitmedim. Arkadaşlar bu da Natalia like. Yorum güzel olur. Hadi Allah'a emanetsiniz.